Yorumlara La ilahe illallah yazıp abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım.
Nice peygamberler var ki, kendileriyle beraber birçok Allah dostu çarpıştı da, bunlar Allah yolunda başlarına gelenlerden yılmadılar, zaafa düşmediler, boyun eğmediler. Allah sabredenleri sever. İslam hızla yayılıyordu o yüce Nebi'nin önderliğinde. Yüce Allah'ın insanlığa Hazreti Muhammed aracılığıyla ilettikleri, inananların yüreklerine bir nur gibi düşüyordu adeta. Tövbe edenlerin ve Rabbin varlığına ve birliğine biat edenlerin sayısı her geçen gün daha da artıyordu. Müminlerin sayısı ne kadar artıyor olsa da müşrikler de boş durmuyordu. Her fırsatta bir fesatla engel kurmayı deniyorlardı yolun doğrusunu yürüyenlerin önünde. Gayretleri çoğu zaman boşa çıkıyor, gayelerine ulaşamıyorlardı. Bedir'de denemişler ama en ağır biçimde yenilmişlerdi. Müşrikler yenildikçe, tuzakları her seferinde Yüce Allah'ın inayetiyle bir bir bozuldukça daha da hırslanmışlardı. Bu sefer de Bedir'in intikamını alma bahanesiyle ordu kurmuşlar ve Medine'ye doğru sefere çıkmışlardı. Müminler hazırlıklıydı. Hem yüreklerindeki imanları hem de bileklerindeki güçleriyle müşriklere karşı kılıç çekmeye sabırsızdılar. Son Nebi Hazreti Muhammed önderliğindeki Müslüman savaşçılar Uhud'da karşılaştılar Mekke'den yola çıkan kafirlerle. Müslümanlar arasında savaş meydanına gelen sahih kadınlar da vardı. Bu kutlu savaşa onlar da destek veriyorlar, kimi ellerinde sargı bezleri, kimi su tulumlarıyla hazır bekliyorlardı. Bu salihalardan bir tanesi de Ümmü Ammare lakabıyla bilinen Nesibe binti Ka'b'tı. Savaş çetin geçecekti. Bu daha başlamadan belliydi. Müminlerse bekliyorlardı Hazreti Muhammed'in ağzından çıkacak işareti. Aydınlıktı bakışları, yürekleri aydınlıktı hepsinin. Biliyorlardı ki ölürlerse şehit, sağ kalırlarsa gazi olacaklardı. Ve hiçbiri zerre kadar korkmuyordu ölümden. Savaş başladı bütün şiddetiyle. Hazreti Muhammed'in üstün dehasıyla okçular bir bir vurdular müşrikleri. Fakat yerlerini terk edip de kaçan düşman ordusunun peşine düşünce hepsi birden, üstünlük bir anda Mekkeli müşriklere geçti.
Nesibe binti Ka'b'ın kocası ve iki oğlu da savaş meydanında cenk ediyorlar, kılıç savuruyorlardı kafire. Hazreti Nesibe bir elinde sargı bezleri, bir elinde su tulumu, bir o yana, bir bu yana koşuyor, elinden geldiğince yaraları sarıyordu. Bir yudum su döküyordu gazilerin dudaklarına. Hazreti Muhammed'in etrafında müminlerce oluşturulan canlı kalkan giderek zayıflıyordu. Kafirler biliyordu ki Hazreti Muhammed sağ kaldıkça İslam tüm yeryüzünde hüküm sürmeye devam edecekti. İşte bu yüzden bütün kuvvetleriyle saldırmaya başladılar. Tam da bu sırada Hazreti Nesibe büyük oğlunun yaralandığını ve kolu kan içinde yerde olduğunu gördü. Hızla sardı evladının yarasını. "Ey oğul, kalk ve savaş benim yanımda" diyerek kaldırdı oğlunu yerden. Bunu gören Resulullah gülümsedi, büyük bir güvenle kim senin katlandığına katlanabilir ki ey Nesibe dedi. Giderek azalıyordu Hazreti Muhammed'i savunan müminlerin sayısı. Sadece 12 sahabe kalmıştı Allah'ın son elçisinin yanında. Sargı bezlerini ve su tulumunu bir kenara bıraktı Nesibe binti Ka'b. Şehit olan bir müminin kılıcını kavradı elleriyle ve var gücüyle saldırdı kafire. Atlı bir müşrik çıktı karşısına. Bir kılıç darbesi vurdu Hazreti Nesibe'ye. O da kalkanıyla kendini koruyup süvarinin arkasından koştu ve kılıcıyla kafirin ayağını biçerek yere düşmesine sebep oldu. Bunu gören Allah'ın Resulü Hazreti Nesibe'nin oğluna, "Ey Ümmü Ammare'nin oğlu, beni bırak, annene yardım et" buyurdu. Savaş bitmiş, müminler 73 şehit vermişlerdi. Yine de kazananı yoktu Uhud'un. Hazreti Muhammed'in etrafını saran sahabelerin etten duvarı aşılamamış, Büyük Nebi savaş alanından sağ salim ayrılmıştı. Ve Hazreti Nesibe, o kutlu, sahih sahabe, omzundan, kollarından ve göğsünden büyük yaralar almıştı. İslam'ın aydınlık yolunda canını ortaya koymaktan asla çekinmemiş, bu uğurda yalın kılıç atılmıştı kafirlerin üstüne. Hazreti Muhammed, Yüce Allah'ın son elçisi halini sordu Hazreti Nesibe'nin. Güçlükle döküldü ağzından sözcükler. Ne olur ya Resulullah, Allah'a dua et, cennette beni seninle kılsın dedi. Bunun üzerine Allah'ın elçisi kaldırdı ellerini göğe ve dua etti. Allah'ım, cennette onu benimle beraber kıl.
Yorumlara La ilahe illallah yazıp abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım.